Duramadım. Yaranamadım yavrum, yaranamadım. Ne yaptıysam yaranamadım. Eğer sağ ol.
Huh?
Ha. O ne, sivil miydi? Göremedim. Bahsettiğim olay bu işte. Trafik çok şey.
Are you out of your mind?
Yani tam bir çıldırmalık trafik. Para lazım. Madem şurada para işareti var, takip edek bakalım. Bu göreve sonra gideriz. Bir dakika, şunu iptal et.
You see a car back there? I seen that car. I think someone's following us. This fucker is definitely on our ass. Run, rabbit, run.
Reports of an armed Negro male downtown.
Get me out of here!
Units in the area, please respond.
Shit, fucking stuck!
On scene officers engaging with suspect. Respond with caution.
Ne parası geldi şimdi peki, ayıptır sorması?
Available units. Suspicious individual on foot. Officers investigating.
Dönmüyor araba.
Available units, suspect sighted in Frisco Field. All units, negative visual on suspect. Repeat, visual contact lost.
Move. Move! No, not my car, please! No, not my car. Bullshit.
Kendi yolumu kendim bulurum. Allah, haritaya bakıyorum. Ee, şuraya doğru git. Polislerin olduğu bölgeye giremem. Değiştin araba da kullanmış olarak. Cenaze arabası diyorum ben bu arabalara.
All units, search is called off. Repeat, abandoned search. Return to patrol.
Olur olur. Abi bir yanlarda yürüyen adamlar, yani oyun detaylı şimdi. O detaylı ona, ona bir şey lafım yok da. Baksana tünellerde yürüyen adamlar var yani, insanlar var. Buraya kadar düşünmüşler. Ama sadece bu trafik gerçekten yıldırıyor adamı. Yani şöyle kaptırmışsın, giremiyorsun. Bir de şu aşırı gerçekçilik. Bilmiyorum, simülasyon sevenler tabii taşlarlar benim kafama da. Çok hurda ya. Az önce anlattığım gibi işte, tam anlatırken daha doğrusu başıma gelen gibi. Şey var böyle bir hani trafikte kaptırıp giremiyorsun. Ya oradan araba çıkıyor, buradan öne bir şey çıkıyor yani illa senin hızını kesiyorlar.
Ama onun dışındaki her detay güzel mi? Güzel. Ama o da çok yıldırıyor. Yani şu oyun içinde rahat rahat basıp gitmek istiyorsun. Akmak istiyorsun bu, e, şeyde. Nostaljide. doksanı geçmiyor mesela. yüz yirmi gördük en fazla. Onlar sıkıntı değil. Ama baksana adam öldü. Çok kötü fark ettim. Ne halimde bizim ürünler?
Take a look around. Current crops growing as we've gone from a baby weed to a full-on bush.
Oo, bayağı büyümüşler lan.
We'll be ready to harvest soon.
Bunlar bir büyüse para gelseydi para yaptıracağım buradan gelen parayla. Anlamayanınız varsa uyuşturucu üretip satıyoruz yani. C D alabiliyoruz mu? Yok. Yüzde kaçtı bura? doksan bir. Yüzde yüz olmadan bir iş yapamıyoruz anladığım kadarıyla. Burada beklesek biraz doksan dokuz olur mu acaba? Şuraya bir gidek gerek bakalım. Hala ana görevler açılmadı. Şimdi bunu yallah yapacağım. Buradan gelen parayla bara yapacağım. İki tane daha yan görev yapmış olacağım. Herhalde ondan sonra açılır. Açılmazsa zaten yapacak bir şey yok. İster misin? Gittiğimde yüzde doksan yüz olsun. Hayır. Hayır. Çıkarsın. Çıkarsın. Çıktın. Toros gibi güçlü arabaymış.
Finish the first bio sekiz. Ya herhalde bitiririz ya, çok zor değildir. Bir tane sport araba alırız oraya girmeden önce.
Well, shoot!
İşte dediğim o trafik olayı bu mesela. Bak seni tıkıyor. Bak gene karşımıza bir şey çıkacak. Hızlandık çünkü bayağı. İzle. Tam sollayacağım. Sollarken araba çıkacak. Olmadık bir yerde. Bak bu da sağa döndü. Arkandan dokunma ama. Sport klaslardan ne var? Ha.
I'm in the bayou and I need transportation.
No can do, lad. Sorry.
Ne dedi?
I'm in the bayou and I need transportation.
Just gonna take a squirt, then I'll get her out to you.
Bilmem.
One car is promised.
Appreciate it.
Şuradaki benim. Alabilirsin onu. Ee, tamam kabul edelim de nasıl yapacağız şimdi? Olmadı.
Hmm. Hı. Startını bulamadık. Tamam. Şakasınız siz değil mi? Ben o birinci size yar eder miyim? on saniye gelip az önce beni iterek birinci oldular. Ben de üçüncü oldum. Kötü oldu. on saniye dedim böyle elli metre falan mı kadar? Yani hakikaten son bu ne? Bak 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 bak. Ne yapıyorlar? Nos mu basıyorlar? Anlamadım ki. Son tura girdik. Bak bak bak. Aynadan bak, tam arkamda. Arkayı gösteremiyorum. Dikkatim dağıldı da kaza yaparım diye. Bu defa yar etmem oğlum birinciliği size. Tamam, yeterli. Bu herhalde olmuştur.
yirmi bin dolar üzerine de geçtik şimdi parayla. Bir de o bitkileri sattıktan sonra bitki diyelim ona şimdi, şey yapmayak. Bir para da oradan gelir. Onlara gider barın ilk adımını yaptırırım yani bar. Bara yaptırmak isterim yani.
United States Marines in the D M Z in Vietnam to block an expected offensive by the North Vietnamese Army yesterday.
Belki yapacağım en uzun tek yan görev bu olur. Bak.
one hundred sixty-eight enemy soldiers were reported killed.
Yani şimdi burada öldürmek vardı da. Neyse oyun uzamasın. Polis polis gelir şimdi. Arabanın içine etti. Şu zevkimin içine etti. Belki kapatmanın bir yolu vardır. Bunu ama bilmiyorum yani varsa da. Dur lan dur dur dur. Araba durmuyor. Bunlara biraz upgrade de yapak. Allah seni kahretsin.
Look at that. We got a crop.
Harvesting wheat. Selling wheat.
E biz şimdi ne yapacağız? Dur. Bayağı bir detay vermişler de. Kassandra'ya mı satacağız? bir bin iki yüz gram yani bir kilo iki yüz toplamda iki bin iki yüz yirmi iki dolar. İyi.
Holy shit, you moved all that shit? Well, uh, come on by so we can talk. Oh, your money put right back into the business. Now, I got a line on another strain if you're interested. Ruderalis. Nothing fancy, but it'll curl your toes.
Long as it gets the job done.
No doubt. And I figure a motivated ex-enlisted man like yourself should have some bright ideas for acquiring and cultivating it.
Right on, I hear you. Let me see what I can do.
Like I said, keep an eye out for Ruderalis. Won't make us a fortune. Ain't nothing happening until we get some of this shit planted.
Bu yeni ekim yapabiliyoruz mu peki? Atlayak. Bunlar kapalı. Herhalde bunları yaptıkça açılacak. Tamam, bunlar böyle dursun. Şimdi şeye gidelim. Para.